Ben onu söylüyordum baba.
Şarkı mı söylüyordun oğlum? Söyleyebilirsin babacığım, bir şey yok. Evet, Eymen şarkı söylüyor. Eymen ışıklı adam şarkısını söylüyor Eymen. Evet, akşam oldu. Şimdi ne zamanı? Meyve suyu içme zamanı.
Evet.
Bugün bir değişiklik yapacağız. Kendi meyve suyumuzu kendiniz yapacaksınız.
Evet.
Meyve suyunu ikiniz de sıkın. Burada iki bardak var. Bakalım kim fazla meyve suyu çıkartacak? Eymen de öğrendi. Abisi zaten biliyordu.
Bak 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 ne istiyorsunuz böyle çeviriyor.
Heh. Nasıl babacığım, bize anlatır mısın biraz?
Böyle bak.
Heh.
Çıkıyor.
Öyle sıkıyoruz. Abisi ver yapsın bakalım abisi.
Döndü.
Evet. Efe şu anda meyve suyunu çıkartıyor. Bu ne?
Portakal.
Portakal. Evet, portakal suyu sıkacağız birazdan. Evet. Abisi güzel yapıyor bence.
Ya ben de.
Bir dakika oğlum, abi yapsın, tamam mı sıra? Eymen'e gelecek. Aferin Efe, çok güzel yaptın ha, bakayım.
Hı hı.
Oo, çok güzel sıkabiliyorsun. Efe bayağı çıkardın ha.
Evet.
Acaba sence Efe bu bardağı doldurur musun sence Efe?
Doldururum.
Doldurursun.
Ama bunda değil, bir tane daha şeyle.
Bakalım.
Ya.
Evet ya, zaten yapabilirsin.
Bir dakika.
Evet, Eymen sabırsızlanıyor. Eymen ne yapacak şimdi? Evet Efe. Hadi bakalım.
Ya bitti.
Dur oğlum ya, hepsini yapsın. Hiç kalmasın. İyice suyunu çıkarsın. Tamam mı Efe? Evet, sıra Eymen'de. Bakalım Eymen başarabilecek mi?
Yaklaşık.
Acaba Eymen sıkabilecek mi? Bakalım. <laughs> Eymen, evet ben yapabilirsin babacığım. Hadi bakalım. Evet. Eymen'in portakalla mücadelesi. Eymen, uf Eymen çok güzel sıkıyorsun ha babacığım. Çok güzel yapıyorsun bak. Hep orada posası çıktı portakalın ya. Eymen şimdi iki eliyle yapmaya çalışıyor. Eymen iki ele basıp döndürüyor. Evet Eymen çok güzel yapıyorsun. Portakal resmen eridi Eymen. Ya portakal yok oldu Eymen ha.
Yok oldu.
Yok oldu değil mi? Bu arada Efe de çaktırmadan portakal yiyor sanki, orada bir şeyler yapıyor ama.
Hayır hayır.
Üç.
Hadi bakalım Eymen. Hadi.
Ha bitti.
Bitti mi?
Abi de biraz.
Evet. Daha var. Bakayım, bakayım Efe.
Ha bitti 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 bitti.
Bakayım Efe içine.
Bakayım, ben deneyeyim mi?
Ha bir de.
Biraz daha abi yapsın o zaman. Tamam mı? Bakalım bardağı taşırabilecekler mi acaba? İki portakalla. İki portakal dörde böldük. Evet Eymen.
Aa!
Sen çok güçlü olmuşsun ha.
Ben bu şimdi bir tane bir şey, kocaman bir şey var.
Hı hı.
Hı.
Böyle hiç o hareket gitmiyor.
Kocaman bir şey var. Hiç hareket etmiyor mu Eymen?
Evet.
Bu ne öyle ya? Bakayım.
Bak burada.
Oo, kocaman olmuş ha Efe.
Hı hı.
Kocaman olmuş.
Bir sürü bir şey.
Tamam, bu da bitti.
Evet, aferin.
Bir şey bende.
Bu da bir... Evet, Efe burada hile yapıyor sanki.
Hayır.
Direktmen bardağı sıkıyor.
Hayır.
Evet, yakalandı kameraya Efe.
Hile hile hile.
Evet, sıra Eymen'de. Eymen şimdi büyük portakal aldı. Ona bakalım. Sıkabilecek mi Eymen? Eymen çok güzel yapıyor ya böyle. Kendi tam konsantre oldu Eymen'in. Konsantre oldu. Eymen bütün gücünü kullanıyor şimdi.
Aa, bir şaka var.
Gücünü kullanıp yapmaya çalışıyor.
Hile.
Evet. Bardağımız yavaş yavaş dolmaya başladı. Bize anlatır mısın nasıl yaptığını babacığım? Heh.
Dön diyorsun, dön diyorsun, akıyor.
İnanmıyorum. Döndürüp döndürüp biraz da kuvvet mi uyguluyoruz acaba hemen? Evet, biraz da baskı yapıyoruz. Ve sonra meyve suyu oluyormuş. Sıra Efe'ye geçti. Eymen'den kalan parçayı şimdi Efe yapmaya çalışıyor. Bakalım Efe bütün gücünü kullanıp bardağı taşırabilecek mi acaba? Acaba içinde ne kadar su birikti Eymen? Eymen sence bayağı su, meyve suyu oldu mu içinde?
İçinde oldu.
Evet. Eymen de böyle ekli arkadaşlar.
Bak bak burada bir tane bardağı var.
Yani Eymen sen içtiğin meyve suyunun nasıl olduğunu öğrendin mi acaba?
Evet öğrendim.
Evet. Bu sıktığımız ne babacığım?
Çıktığımız yani şey. Ee,
Portakal, portakal.
Portakal.
Ne?
Portakal.
Evet bildi. İpucu almadan bildi. Aferin Eymen'e.
Bak şimdi bir şey göstereceğim bak.
Aa, bu ne oğlum?
Ördek bu.
Evet, anaokulunda ördek yaptılar arkadaşlar.
Bir tane daha bir tane kurt yaptım.
Bir de kurt yaptı buraya Eymen. Buraya Eymen kurt yaptı bir tane. Bakın çok güzel. Üç boyutlu kurt olmuş değil mi Eymen bu? Çok güzel olmuş ya babacığım.
Bitti.
Efe bitirdin mi Efe?
Evet.
Evet, hemen dök bakayım. Dök bakayım. Acaba bardağı taşacak mı ya? Bakalım. Bakalım bakalım. Evet, döküyor döküyor. Oo, bir de bana dök bakayım. Dök bakayım, dök bakayım.
Aa.
Aa, buna az kaldı. Ama Efe tebrikler. İki, iki, iki portakalla kocaman kocaman bardağı bardağı taşırdın ha Efe ha. Bence taşar bu değil mi?
Ama tam sana şey giydi.
Evet. Ben bunu size yapayım yine.
Kocaman bir şey giydi, kabuk.
Şimdi bir daha çarpayım.
Kabuk mu girdi?
İçine, içine bunun şey şu girdi.
He?
Buna girdi. İçine suyu koydum tekrardan.
Evet, hadi bakalım. Biraz postasını içine koydu e Eymen, iyi fikir bence. Dök. O posta da posta da iyi yenir ha. Efe yesene post postasını. Ye bakayım postasını. Eymen'e ver, Eymen'e ver, Eymen'e ver. Eymen'e ver. Eymen'e, <laughs> Eymen'e ver. Eymen'e ver bakayım abisi. Hmm, nasıl oldu Efe?
Güzel.
Güzel. Eymen tadı güzel mi Eymen? Bol bol C vitamini aldılar bunlar akşam akşam. Çok güzel oldu bence meyve suyu. Çok sevdiler bunlar. Kendileri yapınca hoşlarına gitti. Evet. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bol bol C vitaminli günler. Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.